Bazen Yunan sanat tarihi fena halde canımı sıkıyor.
Benim de canım sıkıldı bugün derste.
Merhaba, nerede kaldınız?
Merhaba.
Hazırsanız bize gidiyoruz. Çok sıkı plaklar, <laughs> Trini Lopez, Ray Charles.
Gidin siz, kusura bakmayın, benim işim var. Geç kalıyorum, hadi iyi eğlenceler.
Nereye gidiyor bu böyle?
Randevusu var, bir tıbbiyeliyle.
Oo, anlayalım.
Nereden bulmuş?
Ne zamandan beri tıbbiyeler bizim kızları araklıyorlar?
Adını bile bilmiyorum daha. Geçen gün birkaç sokak serserisi musallat olmuş. Tam o sırada bu tıbbiyeli bitivermiş bir yerden. Bir yumruk birine, bir yumruk da ötekine.
Ee?
E'si bu, Çiğdem ayaküstü kesilmiş tıbbiyeli, randevulaşmışlar.
Hadi be, Çiğdem öyle ayaküstü kesilecek tiplerden değil. Bir bit yeniği var bu işte. Laleli'ye inip bir çay içsek.
Ben eve gidip hafızlayacağım, kusura bakmayın.
Baba be, bıktım senin papazlığından. Bir sinemaya giderdik.
Aklım dağılır, boş ver, siz gidin.
Merhaba, yoksa unuttunuz mu randevuyu?
<laughs> Merhaba.
Komik değil mi, o kargaşalıkta adınızı bile öğrenemedim.
Arif.
Çiğdem.
Çok memnun oldum.
Nereye gidelim?
<laughs> Bilmem nereye derseniz.
Hi!
Hi! Hi! Merhaba, ben Doğan.
Selim, Tuncer.
Erkut.
Bana müsaade.
Durun!
Soğukluk etme kardeşim, istersen gel hep beraber plak dinleyelim.
Çok teşekkür ederiz, siz gidin.
Amma oyun bozansın be Çiğdem.
Ay, yeter ama!
İş yok çocuklar, bunlar anlaşılan yatmaya gidiyorlar.
Salının lan! Sayıyla verdiler sizi bana!
Taksi! Şu yan sokağa doğru çek! Arif! Bin hadi, çabuk bin!
Nişantaşı'nı.
Kusura bakma, nevrimi döndürdüler.
Ben özür dilerim, arkadaşlarımı ben de beğenmiyorum. Fazla laubalilik, erkeklerde cıvıklık, kaypaklık oluyor. Böyle bir derse ihtiyaçları vardı.
Nereye gidiyoruz?
Eve gidelim, bir çay içeriz biz de, olur mu?
Gelmesem kusura bakar mısınız? Çok mühim bir işim vardı.
Siz bilirsiniz, memnun olurdum. Hoşça kalın. Aa, bir dakika. Telefon numaram, ararsanız sevinirim. Buyurun. Güle güle.
Teşekkür ederim. Kenarda duruver abisi.
Ne oldu?
Borcumuz.
Burada mı iniyorsun?
Hı.
Yuvarlak hesap on lira diyelim.
Hı, dört yüz yetmiş beş. Allah inandırsın abisi, başka meteliğim yok.
Oldu mu ya? Biz de çoluk çocuk besliyoruz.
Haklısın abisi ama biz de karambola geldik işte. Talebiyiz, meteliğe kurşun atıyoruz.
Canım kardeşim, memlekette dolmuş var, otobüs var.
Ne yapayım abisi, karambol dedik ya. Durağını söyle, yarın üstünü getireyim.
Hadi pekala, madem talebesin, ne okuyorsun?
Tıp.
İyi ya, doktor çıkınca sana bedavaya muayene olurum, ödeşiriz. Hadi güle güle. Kardeşim, evin uzakta mı?
Hemen, hemen ileride. E, sağ ol, sağ ol.
Sen bilirsin, eyvallah.
Güle güle. Güle.
Gülsen! Gülsen! Gülsen diyorum! Nereye tüydün? Besmelesiz!
Estepeta, mestepeta, elem tere fiş, kem gözlere şiş. Bu oğlanın gönlü, oğlanın gönlüne girsin iki şiş.
Aman Emine teyze!
Amanı zamanı kaldı mı kız? Ver bakalım iğneleri. Eşiğe bırakacaksın, üstünden atlayacak. Üstünden adımını attı mı bakalım doktorluk moktorluk kaç para ediyor?
Sağ ol Emine teyze. Ya anası?
Bir hafta içinde nişanın olmazsa bana gel.
Sağ olasın.
Ömrüne bereket yavrum.
Ah.